Evet arkadaşlar, yeniden merhabalar. Konu anlatımı videolarımıza devam ediyoruz. İkinci videomuzdayız. Malum ilk video öncesinde yapmış olduğum açıklamadaki gibi pandemiden kaynaklı telafi derslerini biyoloji adına ben Tarık Hoca ile beraber yürüteceksiniz. İlk videomuzda biliyorsunuz sindirim sisteminde midenin sonuna kadar gelmiştik. Bugün ince bağırsak, kalın bağırsak, karaciğer, safra kesesi ve pankreasla karşınızda olacağım. Konu anlatımlarını yine hatırlatma olarak gösteriyorum. Yazmış olduğum bu iki kitaptan biri Vücudumuzda Sistemler, bir diğeri de Biyoloji Soru Bankamız şeklinde B kitabıdır bu. A kitabı değil. A'da 9 ve 10. sınıf konuları var. Bu iki kitaptan yürütüyorum. İsteyen arkadaşlarımız resmi sitemizden bu iki kitapla ilgili detaylı bilgilendirmeye erişebilir deyip hemen çalışmamıza kaldığımız yerden devam edelim. Biz ince bağırsakta kalmıştık. İnce bağırsak çok çok önemli bir organ. Hatta yeni dönemde artık hani vücudun yeni beyni, ikinci bir beyniymiş gibi algılanıyor, anlatılıyor. Bu bizim kazanım ya da müfredatla olan bir şey değil. Bilimsel gelişmeyi takip ettiğimiz için söylüyorum. Yurt dışında yapılan çalışmalarda artık ince bağırsağa bir beyin terimi olarak eklemede bulunabiliyor. Şimdi ince bağırsak mide ile kalın bağırsak arasında yer alan bir bölüm. Peki ne yapıyor, ne yapmıyor ki? Öyle söyleyelim. Şimdi karma bir bezdir. Ben size hatırlarsanız eğer mideyi anlatırken karma bezden bahsetmiştim ve demiştim ki hem içe hem de dışa salgı üretiyor. İç salgıları olarak hormonu vardı midenin. İnce bağırsağında var. Hormonları var hatta. Dış salgı olarak enzimi vardı midenin. Dış salgı olarak ince bağırsağında enzimleri var. Midede bir tane enzim salgılanırken burada bir sürü enzimden bahsedeceğiz. Dolayısıyla ince bağırsakta tıpkı mide gibi karma bir bezdir diyebiliriz. İnce bağırsağın tabi bölümleri var. İşte 12 parmak bağırsağı, işte boş bağırsak kısmı, kıvrımlı bağırsak kısmı ki bunların Latinceleriyle birlikte duodenum, jejunum, ilium denir. Ama çok önemli mi? Sadece oku geç kısmıdır. Dolayısıyla çok fazla durmana gerek yok üzerinde. Fakat ince bağırsakta böyle parmaksı çıkıntılar vardır ve bu parmaksı çıkıntılara biz şekilde de görüyorsunuz villus ve onun üzerinde yer alan mikrovilluslar adını veriyoruz. Villuslar ile mikrovillusların üzerinde damarlar vardır. Kan ve lenf damarları vardır. Kan damarları ve lenf damarlarıyla emilim işlemini gerçekleştiriyorlar. Yani yediğin yemeği ince bağırsakta sindirimini tamamladıktan sonra o açığa çıkardığın monomerleri kan ve lenf damarlarına vererekten dolaşıma dahil ediyorsun. Ha, lenf dolaşımına kattığın monomerler farklı ya da küçük moleküller farklı. Çünkü tamamı monomer değil.
Kan dolaşımına kattığın küçük moleküller farklı. Bu ikisini ayrı ayrı olarak ele alıyoruz. Yine devam edecek olursak ince bağırsağa mideden kimus geliyor asidik özellikte. Bulamaçtır, çamurdur ve bu asidik özellikte olan kimusu kimustan kaynaklı pH düşüklüğünü yükseltici etkiye sahip iki tane bazik özellikli ne diyelim moleküller geliyor buraya. Biri karaciğerden geliyor, biri pankreastan geliyor. Karaciğerden gelen safra sıvısı bazik özelliktedir. İnce bağırsağın pH'ini yükseltici etkiye sahiptir. Bir diğeri de pankreastan gelen HCO3 ile sembolize ettiğimiz bikarbonat. Her ikisi de ince bağırsağın pH'ini yükseltici etkiye sahiptir. İnce bağırsağa baktığın zaman ağız gibi, mide gibi mekanik sindirimi de var, kimyasal sindirimi de var. Mesela midede protein sindirimi başlıyor. Ağızda işte nişasta ve glikojen sindirimi başlıyor ama ince bağırsakta yağların sindirimi başlıyor ve bitiyor. İnce bağırsakta disakkaritlerin, yani maltoz, sakkaroz ve laktoz dediğimiz disakkaritlerin sindirimleri tamamen burada başlayıp burada bitiyor. Keza aynı şekilde nişasta ve glikojenin parçalanması neticesinde ağızda açığa çıkan küçük polisakkaritlerin sindirimi burada başlayıp bitiyor. Proteinlerin sindirimi ise burada başlamıyor. Burada sona erdiriliyor. Bu kısma dikkat edelim. Mesela ben şu konuda çok takıntılıyımdır. İşte karbonhidratın sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Yani o cümle evet yanlış bir cümle değil, genelleme ama daha doğrusu şu: karbonhidratların sindirimi ağız ve ince bağırsakta gerçekleşir demek lazım. Çünkü şimdi öyle algılayınca disakkarit de bir karbonhidrattır. Ama onların sindirimi ağızda başlamıyor. Benim için de bu önemli bir nüans olsun. Ve ince bağırsağa baktığımız zaman gençler, diğer bölüme geçelim. Tablomuzda hormonlardan bahsedeceğiz. Bakın sekretin ve kolesistokinin hormonlarından bahsedeceğiz. Eskiden, çok eskiden demeyelim yani bundan 2 sene önce enterogastrin de vardı. Hatta bazı soru bankalarında hala enterogastrini görebilirsiniz. Gördüğünüz zaman üzerini çizin ve geçin. Çünkü artık kazanımda enterogastrin diye bir hormon anlatılmıyor. Dolayısıyla o tarz bir soruyu gördüğünüz zaman çözmenize gerek yok. Demek ki eski bir soru tipiyle karşı karşıyasınız. Peki ne yapıyor sekretin? Ne yapıyor kolesistokinin? Şimdi sekretin karaciğer ve pankreası uyarıcı etkiye sahiptir. Karaciğere diyor ki kardeşim ben asidik özellikli bir sıvıyla karşılaştım. Bana bazik özellikteki safrayı üretir misin? Hedefinde karaciğer var. Ve pankreasa da diyor ki bana bazik özellikteki bikarbonatı yani HCO3'ü gönderir misin? Yani ince bağırsağa gönderir misin? Kolesistokinin ise diyor ki safra kesesine az önce diyor karaciğer safra üretti ve sana depolanmak üzere gönderdi. Safra kesesine söylüyor bunu. Sana gönderdi bunu diyor. Şimdi diyor sen o safrayı bana bir gönder. pH'i yükseltelim. pH'i yükseltme amacıyla bana gönder diyor. Pankreasa da diyor ki kolesistokinin sen de diyor biliyorum çok sayıda sindirim enzimi var. İşte mesela lipaz gibi, tripsinojen gibi, kimotripsinojen gibi. Şimdi onları bana gönder diyor. Şimdi Birazdan yapacağız ama en azından şimdiden söyleyelim. Safra kesesinden safranın ince bağırsağa gelmesini sağlayan kanal koledok kanalıdır. Pankreastan öz suyunun gelmesini sağlayan kanal Wirsung kanalıdır. Bu ikisi önemli, bunu karıştırmayın. Bir de enzimler kan yoluyla taşınmaz, kanalda bulunur arkadaşlar. Bu da önemli bir bilgi olsun. Dolaşımda zaten kan plazması kısmında bu kısma detaylı bir şekilde değineceğiz. Kalın bağırsak da önemli bir organ. Dışkıların geçici olarak depo edildiği anüse doğru ilerlemesini sağlayan bir kısımdır. Şimdi bakın burada şurası sağ taraf. Burası sol taraf. Burası apandiks kısmıdır. Biliyorsunuz burası iltihaplandığı zaman apandisit meydana gelir. Burası kör bağırsak, çekum diye adlandırılır. Dışkı bu şekilde ok yönünde ilerleyerekten anüse doğru aktarılır. Rektum düz bağırsaktır. Anüs dışkının dışarıya atıldığı kısımdır. Kalın bağırsağın şöyle önemli bir özelliği var. Buradaki bakteriler yaşıyor. B ve K vitamini üreten bakteriler yaşıyor. Ve biz bu bakterileri eğer ki uzun süreli antibiyotik tüketirsek zarar veriyoruz. Ve bu zararı verdiğimiz zaman da çocuklar karşılamayı probiyotik takviyesiyle yapabilirsiniz. Ya bunların toz ilaçları vardır ya da ev yapımı yoğurtla bunları karşılayabilirsiniz. Ve burada emilimi tamamlıyoruz. Emilim su, vitamin ve mineral emilimi tamamlanıyor. Öğrenci buna hep ders anlatırken dikkat ederim. Çok şey yapmaz. Ya emilim ince bağırsakta tamamlanır. Hayır, emilim kalın bağırsakta tamamlanır. Bu çok önemli bir bilgidir. Buna dikkat edelim. Ama kalın bağırsakta sindirim var mı? Yok. Kalın bağırsakta bir de peristaltik hareketten bahsetmek lazım ki bunun neticesinde ishal ve kabızlık durumları ön planda. Nasıl? Şimdi eğer ki kalın bağırsakta suyun emilimi fazla olursa, yani kana çok su geçerse kabızlık olur. Hayır, su az geçip çoğu kalın bağırsakta kalırsa da bu sefer ishal hastalığıyla karşı karşıya kalırız diyoruz. Evet, geçelim sindirime yardımcı elemanlara ki biz bu elemanları dün söylemiştik. Karaciğer demiştik, safra kesesi demiştik, pankreas demiştik, tükrük bezleri demiştik. Tükrük bezlerinin ağızda değinmiştik de diğer üçüne değinmemiştik. Şimdi onlara değinmeye sıra geldi. Karaciğerdeyiz. Karaciğeriniz vücudunuzun hemen elimle gösterecek şekilde diyaframın alt bölümünde, karın bölgesinin sağ üst kısmına yakın bölümde. Vücudun en ağır organı 2.4 kilogram ağırlığında. 9. sınıf TYT'yi yaparken İki bölümde buna çok net bir şekilde değiniyorsunuz. Nedir o? İşte glikojen deposudur. Artı yağda çözünen A, D, E ve K vitaminlerini depo eden organdır diyoruz. Karaciğerin çok sayıda görevlerinden bir tanesi şu. Önemli proteinleri üretiyor. Bakın. Albumin, globulin, işte heparin, fibrinojen. Bunları hep dolaşım sistemi videosunda anlatacağız ama mesela fibrinojen kanın pıhtılaşmasını sağlıyor. Albuminle globulin kanın ozmotik basıncını ayarlıyor. Bunlar önemli. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Veya heparin işte kanın damar içerisinde pıhtılaşmasını önlüyor. Bu proteinlerin tamamını üreten karaciğerdir. Ve karaciğer bakın şurada amonyağı üreye çevirir. Amonyağı üreye dönüştürülmesi ornitin devri olarak geçer. Amonyağı alıyor. Karbondioksitle tepkimeye sokup üre artı su. Bu tepkimeyi gerçekleştiriyor. Tamam mı çocuklar? Buna dikkat edelim. Ve yağların mekanik sindirimini sağlayan safra sıvısını karaciğer üretiyor. Safra kesesi bakın buradadır. Şöyle. Şurası safra kesesi. Safra sıvısını üretip keseye gönderiyor ve kesede geçici olarak safra sıvısı depo ediliyor diyoruz. Şimdi bunlar yaşlı eritrosit dediğimiz al yuvarları yok ediyorlar. Yaşlı al yuvarları yok ettiğiniz zaman dışkıya renk veren bilirubin isimli pigmenti açığa çıkartırsınız. Eğer bu pigment safra kanalı tıkanırsa kana karışır ve bu sefer tehlikeli bir durum, yani sarılık durumu ortaya çıkar. İlaçla ve alkolle mücadeleyi yapan yine karaciğerdir. Aynı zamanda protein, karbonhidrat ve yağ monomerlerinin, yani amino asitlerin, glikozun, yağ asitinin ve gliserolün birbirine dönüşmesi ki dikkat. Burada önemli bir hata yapıyorsunuz zaman zaman. Mesela öğrenci alıyor glikozu temel amino asite çeviriyor. Glikozu temel amino asite çeviremezsin. Glikozu normal amino asite çevirebilirsin. Ama temel amino asiti dışarıdan almak zorundasın. Karaciğerde herhangi bir biçimde mekanik ya da kimyasal sindirim durumu söz konusu değildir. Şimdi gençler safra kesesini az önce çizmiştik. Bir de buradan bahsedelim. Şimdi ince bağırsakta o duodenum, jejunum, iliumun dışında bir de vater kabarcığı dediğimiz bir bölüm var. Tamam mı? Vater kabarcığı bölümüne gerek karaciğerden gerekse pankreastan salgılar geliyor. Karaciğerden, daha doğrusu safra kesesinden Koledok kanalı yardımıyla ama pankreastan Wirsung kanalı yardımıyla salgılar geliyor. Şimdi safranın içerisine baktığınız zaman su var. Steroid çeşidi olan kolesterol var. Tuz var. Bilirubin isimli dışkıya renk veren maddeyi görebilirsin. Tuzları görebilirsin dediğim gibi. Bikarbonatı görebilirsin. Zaten safra biliyorsun ki bazik özelliktedir. İnce bağırsağın pH'ını yükseltici etkiye sahiptir ve yağların mekanik sindirimini sağlar. Yağların mekanik sindirimini sağlıyor ki yüzey genişlesin, yağ damlaları oluşsun. Ardından kimyasal sindirim rahat bir biçimde gerçekleşsin. Bu önemlidir. Buna dikkat edelim. Peki gelelim pankreasa arkadaşlar. Şimdi pankreasla ilgili şu dünkü notlarımdan da pankreasın görselini size açabilirsem iyi olur esasen. Bir dakika. Evet. Bakın bir önceki videoda anlatmıştık. Pankreasın bulunduğu yere dikkat edin. Böyle midenin alt kısmı karaciğerle mide arasında sanki uzanıyormuş gibi. Sadece bu kısım değil, bir de bakın buradan uç veriyor. Çok çok önemli bir organ daha anlatacağım size. Bu da bir karma bez. Tıpkı mide gibi, tıpkı ince bağırsak gibi hem hormonları var hem enzimleri var. Hormon olarak insülini, glukagonu üretiyor. Enzim olarak şimdi enzimlerin de isimlerini yazarız. 4-5 tane çok önemli enzimleri var ki hepsinin isimlerini de yazmakta fayda var. Şimdi bakın pankreas öz suyu dediğiniz zaman içerisinde sadece enzim olmaz. Su da var, bikarbonat da var. Enzimlere bakacağımız zaman amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen, karboksipeptidaz, DNAaz ve RNAaz. Şimdi amilazla nişasta ve glikojen, daha doğrusu karbonhidrat sindiriminde rol aldığını bilelim. Bunu aynı zamanda biliyorsun ki ağızda tükürük bezleri tarafından da üretiliyor. Lipaz, lipid yani yağın sindiriminde görevli. Şu üçlü protein sindiriminde görevli. Bu malumunuz DNA, bu da RNA'nın sindiriminde, hidrolizinde görevli. Bunların hepsi öz suyun içerisinde var ve Wirsung kanalıyla ne yapıyoruz? İnce bağırsağın Vater kabarcığına bunu boşaltıyoruz. Evet, şimdi iki klasik soru böyle yazılı Ya benzer soru tipi. İki de test sorusuyla devam edelim. Karaciğerle ilgili 5 tane özellik yazınız demişim. Demin karaciğerle ilgili bir sürü özellik söylemiştik. Onlardan 5 tanesini bir kez daha tekrar edelim. Bakalım. Glikojen depo ettiğini söylemişiz. Bir polisakkarittir. A, D, E ve K vitaminlerini depo ettiğinden, yağda çözünen vitaminlerin deposundan bahsettik. Amonyağı üreye çevirir. Ornitin devridir biliyorsun bu. Safra sıvısını üretir. Demin bundan da bahsetmiştik. Ha, şundan da bahsedelim. Bakın 5. madde. Embriyonik dönemde kan hücreleri. Şimdi embriyonik dönem ilk 3 ay. Kemiğin var mı? Yok. Kemikle kanın ne alakası var? Kırmızı ilik. Kemikle kırmızı ilik kan hücresini üretiyor. Kemiğin yoksa kırmızı iliğinde yok. Kan hücresini kim üretecek? Geçici olarak karaciğer üretecek. Bu kısma dikkat edelim. Embriyonik dönemde böyle bir özelliğe sahiptir. İnce bağırsaktan salgılanan hormonların isim ve etkileri. Demin söylemiştik. Bir kez daha söyleyelim. Sekretinin hedefinde karaciğer ve pankreas var. Karaciğere etki ederek safra sıvısı ürettiriyor. Pankreasa etki ederek ise bikarbonatı ince bağırsağa göndertiyor. Kolesistokinin safra kesesini uyarıyor. Karaciğerin ürettiği ve kendisine gelen, yani safra kesesine gelen safranın ince bağırsağa salınımını sağlıyor kolesistokinin. Pankreas öz suyu içerisindeki enzimlerin de ince bağırsağa salınımını uyarıyor. Safra kesesinden koledok kanalı, pankreastan Wirsung kanalı ile çıkıp ince bağırsağın vater kabarcığına bağlanıyoruz. Gelelim test sorularına. Şimdi bu görselde numaralı kısımlara isimlendirme yapacağım. Karaciğer, 2 numara safra kesesi, 3 numara ince bağırsağın giriş kısmı, 4 numara pankreas. 1 numaralı organdan kolesistokinin hormonu salgılanır mı? Karaciğerden salgılanmaz. Onu ince bağırsak yani 3 numaralı organ yapar. 2 numaralı yapı içerisinde yağların fiziksel olarak parçalanmasını sağlayan safra tuzları bulunmakta mıdır? Evet, safra kesesinde safra tuzları bulunur. 3 numara 3. öncü Wirsung ve koledok kanalları 3 numaralı kısmı açılır ki doğru, Wirsung pankreastan geliyor. Koledok kanalları ise safra kesesinden geliyor. 4 numaralı kısım yani pankreas karma bez midir? Evet, çünkü pankreasın hem hormonu var, hatta hormonları var. İnsülin ve glikagon şeklinde. Bunu sen geçen sene yaklaşık işte Kasım aylarında gördün endokrin sistemi. İnsülin kan şekerinin normal değeri düşürüyor. Glikagon kan şekerini normal değeri yükseltiyor. Ve az önce pankreastan salgılanan enzimlerin de isimlerini yazmıştık. Dolayısıyla doğru yanıt 2, 3 ve 4 ile Denizli seçeneğidir.
Aşağıdaki tabloda sindirim sisteminden salgılanan hormonlar ve etkileri gösterilmiştir. İnce bağırsaktan salgılanıyor ikisi de. Okuyalım, ne olduğunu bulacağız. Pankreası uyararak bikarbonat iyonu salgılanmasını sağlar. Kim bu? Kolesistokinin. Pankreastan sindirim enzimlerinin salgılanmasını sağlar. Kim bu? Sekretin. Gastrin nereden salgılanır? Mideden. O zaman bu geldi, bu geldi, bu gitti, bu geldi, bu geldi. Hop, Denizli seçeneğimiz doğrudur diyoruz. Evet, ikinci videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Video çekimlerine, çözümlerine, konu anlatımlarına devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Bunların son derece faydalı olduğunu ilerleyen zamanlarda çok net bir şekilde anlayacaksınız. Bu iki kitabı bir kez daha gösteriyorum. Konu anlatımlarını tamamıyla buradan gerçekleştiriyorum. Bunlar benim Çöz Kazan Yayınları adına yazmış olduğum kitaplarım. Resmi sitemizden de bu iki kitaba erişebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.